Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar e, uzun süredir video çekmiyordum. Tabii biraz yoğunduk. Anlatırım zaten bunları. Arkadaşlar şu an benim için önemli olan güzel bir e, içerik bulduğumu düşünüyorum. E, sizlerin de ilgisini çekeceğini ve sizlerin de neler yaşadıysanız böyle şeyleri yazmanızı bekliyorum. Ya da varsa atabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bilgisayar mühendisliğini okurken birçok uygulama geliştiriyoruz. Benim ilk aylarda, ilk yazılımı öğrendiğim ilk aylarda o kadar çok geliştirdiğim program var ki ve <laughs> üniversitede bunu kullanıyorduk. Ve aralarında bir tane de e, ikinci haftayı öğrendiğim an C plus plus'ta bir oyun yazmıştım. C plus plus sanırım, şimdi bakarız zaten. E, o efsanevi oyunu falan göstereceğim. Daha önceki bir sürü uygulamam var. İşte rulettir, rulettir, işte yani böyle bir sürü çeşit çeşit saçma <laughs> sapan uygulamalar yazdım. Tabi bunları size göstermek istiyorum seri halinde. Eğer bunu beğenirseniz, bu içeriği beğenirseniz kesinlikle devamında böyle şeyler yapacağız. Bugün ne inceleyeceğiz? Hemen ekranımıza geçelim. Geçebiliyorsak tamamdır. İşte efsanevi uygulamalarımın hepsi burada tabi. Harika uygulamalar. Ee, şöyle bir indiğimde, evet şu <laughs> adı nasıl harika değil mi? Vurdu kırdı. Müthiş, müthiş bir ismi var. Onun farkındayım. Ee, üniversite yıllarımda ilk yazdığım oyun ve ikinci haftada yazmıştım. Evet, böyle harika bir oyundur kendisi. Şimdi içeriğini size göstereceğim sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç satır yazmışım. Tabii bu, bu kadar satır olmaz. Belki daha az olur ama beş yüz satır oyun yazmışım. Harika bir oyun yazmışım. Bir saniye. Evet arkadaşlar şimdi, şimdi efsanevi oyunum nereden başlıyor? Önce o kodu bakayım. Int main. Oğlum main'in içine yazmışım tek başına. <laughs> Ya tabii şimdi ben bunu öğrendiğimde iki haftalık, yani öncesinde de aşırı yazılım bilgim yoktu zaten. iki haftalık yazılım bilgisiyle yani nasıl bir işsizlik yapmışım anlayamadım ama şurada arkadaşlar bir while döngüsü var çıkmak için şu diye. Ve bu do while herhalde yok. Burada da bir while döngüsü var. Böyle garip grup bir şeyler yazmışım. Evet, para şöyle, para birimleri falan, zırh. Mesela şunlar ekrana basmışım falan. Aynen şurada dönüyor ilk while. Ee, sonrasında saldırı gücü, savaşlar, öldü, öldü ya. Ben bunu peki e, fonksiyonsuz yazmışım. Nasıl yazmışım? Yani yemin ederim yani efsanevi bir kod yazmışım. Yani bunu uğraşsan yazamazsın. Fonksiyonlu fonksiyonlu da değil. Direkt yazmışım. Yani yazılımı öğrenmişim. Input, output bir de while döngüsünü direkt yazmışım. Yani fonksiyonlara dersine <laughs> gelmeden ben bunu yazmışım. Bence harika bir işsizlik olmuş ama tabii ben size bu oyunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, evet açıldı. Evet. Diyeceksiniz ki tabii ki de siyah ekran. Öyle bir durumumuz var şu an. <laughs> Ee, tabii burada ayar yapabiliyor muyuz? Büyüklüğünü falan, fontunu.
Evet, C T R L fırfırla böyle kısa bir deneme yaptım. Hemen büyütebildik. Şöyle, şöyle dursun şimdilik. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, karakter ismi Gir demiş. Harika bir oyun. İsteyen varsa bu oyundan verebilir, paylaşabiliriz. Ee, Zendem diyelim. Çok eskiden kullan. Oo bak. Bak şimdi savaşçı ismi Zendem. Level sıfır. Çayımızı da içelim. Altın yüz vermişim kafadan. Nasıl bir şey yaptıysam harika bir oyun. Savaşçı ismi level sıfır. Yine aynısını alta da yazdırmışım. Oğlum ne harika bir adammışız. Saldırı gücün sıfır, savunma gücün sıfır, can yüz. bir yazarsam markete girebiliyorum. iki yazarsam skill'lere girebiliyorum. Karakter özellikleri için üç yapmam gerekiyormuş. Savaş için dört, çıkmak için beş. Şimdi savaşa direkt girmeden karakter özellikleri için dedi herhalde aynı şeyi bir daha yaz diyor. Bak onu da öyle yapmışım işsiz. Neyse markete girelim. yüz altınımız var. Zırhlarda ne var? elli altına bir tane zırh alabiliyoruz. Kılıcımız mılıcımız yok oğlum. Saldırı puanımız sıfır. Savaşırsak direkt kaybederiz zaten. Yalnız bu ne ya? Çok kötü. Küçük zırh, büyük zırh, gümüş zırh, altın zırh, pla- platin zırh. O zaman Minecraft yoktu arkadaşlar. Elmas yapardım kesin o alttakine. Neyse olsun. E, tamam buradan çıkalım. Markete girelim. Bak bir de bir önceki menüye değil en baş menüye geçiyor. Harika kod yazmışım. Kılıç. Kısa kılıç. Ha, beş, on beş saldırı. Bak bak çift el kılıç. Gümüş kılıç, altın kılıç. Bak platin kılıç yok. Nasıl bir oyun yaptıysam <laughs> yani o kadar yapmışım. Zırha da yapmışımsa buna niye platin yazmamışım? Neyse. Bir tane kılıç alalım. Aa bak. elli altınım gitti. Saldırı gücüm beş. Bir kılıç daha alabiliyor muyumdur sizce? Deneyelim mi? Neyse denemeyelim ya. Ya bu kadar da hani iki haftalık mühendis yazmış yani. Yüklenmeye gerek yok. Savaşalım. Bu arada sizin de varsa eğer böyle yazdığınız programlar, oyunlar böyle değişik falan atın, video çekelim böyle anormal. Hiç fark etmez ne oldu. Küçük düşman, büyük düşman, Tarzan, Edward, Edward ne alaka, Cüneyt ne alaka, harika harika isimler müthiş. Valla savunması sıfırmış, saldırısı onmuş. Oğlum bizim can kaç? yüz. Canı da elli. Şunu zor yeneriz oğlum, bu bizi yenebilir mi? Buna vuramayız zaten. Savunması onmuş. Ben yazdıysam oyunu kesin vuramayız. Neyse birinciye saldıralım. Küçük düşman savaş başlıyor. Saldırmak için bir tuşa bas. Yani diğerleri boş saldırı. Bir normal vuracağız. beş vurdun. yüz kadar hasar aldın. Öküz ya nasıl vurmuş? Bir daha vuracağım. Oğlum adam hep on vuruyor lan. Ya ben bunu random'ı da öğrenmeden yazmışım. Bu konu <laughs> bu çok üzücü. Random'ı da öğrenmeden yazdıysam e adamla aynı seviyede öleceğiz. E ne oldu?
Ne oldu? Aa, ikimiz de berabere kaldık herhalde. Yenildiniz dedi. Aa. Ama hacı ikisi de aynı anda öldü. Bir de insan buna olasılık koyar ya. Neyse. Skill'lere bakalım. Ateş ve su. Skill'e girdik arkadaşlar. Harika bir oyun yazmışım bu arada. Skill'lerde ne var? Ateş ve su. Suya bir girelim. Çıkmak için altı diyor. yüzde kırk daha fazla hasar. yüzde on can için gerekli sıfır seviye olmamız lazımmış. Zaten sıfırız. yüzde kırk daha fazla hasar. Dur bakalım ateşe bakalım. yüzde elli daha fazla hasar. yüzde kırk, yüzde on bir, bir hasar fark edecek. yüzde on can. Bir kapı fark edecek. Neyse diğerinde ne? Yüzde, yüzde bin daha fazla. Yüzde bin daha fazla. Acı o zaman diğerini seçerim. Ben nasıl yapmışım ya bunu? Bak bunu bak kırk yapmışım, elli yapmışım. yüz yapmışım, doksan yapmışım. Bunu yüz elli falan yapmam lazım. doksan seksen falan yapmam lazım. E o zaman adam gider suyu seçer salak değilse. Ben harika, harika bir oyun yapmışım. Neyse biri seçtik. Çıktık. Bu niye markete girdim? Savaşacağız. Şu düşmanı yenmem lazım. Aa bu ikinci saldırı o olmuş olabilir. Dur bakayım. Evet. Üçüncü saldırı yok mu? Lan üçüncü saldırı yok. Niye vurduruyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. iki ile devam ediyoruz. <clears throat> Yalnız fark ettiniz mi? beş saldırı değerim vardı. Ee, yüzde kırk suyu seçtim. yüzde kırkı alamamış bak. <laughs> Hesaplayamamış. altı olmuş. yüzde yirmi hesaplamış. Neyse canı sağ olsun. Aha. Aferin lan yendin. Onu da öyle bir yazmışım ki. elli altın aldın. elli X P aldım. Öyle, kardeşim ilk, ilk savaşta bari seviye atlatsaydın la bana. E o zaman ne olacak? Tamam. Yine yendik. elli altın aldık. Hmm, saldırı gücü beş. Bir kılıç daha alabiliyor mu markete gideyim mesela? Bu işsizliği yapmış olabilir miyim ya? Oğlum bu kesin bug vardır. Şimdi beni düşürecek ha. Saldırı gücüm on oldu. <laughs> Oo, iki kılıç alabildim. Vay be ne hesaplamışım. Yalnız elli altın gitti. Nasıl öyle oldu? Bir kılıç daha alabiliyor mu? on beş oldu. üç kılıç kullanamam oğlum. Nasıl olacak? Neyse. Bu arada bakın altın elliymiş. Aldık tamam. Kaç tane aldık? yirmi saldırı gücümüz oldu arkadaşlar. Savaşta şu ikinci düşmana bir gözümü kestirdim ama bir deneyelim mi? yirmi, on, on, yedi adımda vururum, o beni indirir ya. Zırh alabiliyoruz mu? Hiç altın kalmadı ki. Neyse şu arkadaşla bir daha savaşalım. Alamayacağız tabi. Bir de altın alamıyorsun da yazmamışım şey. Neyse durun. Şu arkadaşı yeneceğiz.
Oo, çok güzel yapmışım. Çık. Ne kadar? elli altınım oldu. Aa, level bir olduk. <laughs> Harika. Durun ben biraz oynayayım şu birinciyi. Kasayım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ateş şeyini aldım. Saldırı değerim. Saldırı bir. Bak orada yazıyormuş, onu görmemişiz. Bir daha ateş skill alabiliyoruz mu peki? Yok, alamıyoruz. Tamam, saldırı biri biraz yükselttik. Kılıç alamıyorum ya. Oyun bozuldu vallahi ya. Yani. Oo, adamı iki şeyde indirdik ha. O değil, kılıç alamıyoruz oğlum. Ne olacak lan böyle? Markete giremiyorum. Çıkayım. Belki markete bir daha girmeyi denerim. Giremiyor ya. Çok üzdü şu an beni ya bu. Neyse dur birazcık daha savaşalım. Şu ikinci, ikinciyi yenerim ben ya artık. Güveniyorum kendime. Durun bir dakika. Şu ikinciyi bir daha dalalım. Oha, yendim. iki yüz altın yüz x level beş olduk. Dur bakalım. Skill'lerde şunu alabiliyoruz mu? İkinci skill'i. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. E, kılıç alamıyoruz işte. Böyle bir durum var. Devam edelim. Ben bu sonuncuyu öldürene kadar devam edeceğim bunu. Evet arkadaşlar, level atladık. on level olduk. Skill'ler açılıyor Allah'tan. Suyu seçersem üçüncü skill alabiliyorum şunu. Bunu alırsam eğer seksen, seksene üç yüz yirmi bir canım oluyor. Ateşi alırsam seksen oluyor. Can kaç oluyor? Bakmadık. Ee, tabii ki de suyu alacağız. Çok salakça oldu. Ha, hatırladım şimdi. <laughs> Tabii ki de sudan gideceğiz. Çünkü saldırı değeri aynı. Tamam. Ee, savaş dört. Tarzan'a bir dalayım. Belki yenerim ya. Sizle birlikte dalalım. doksan can. Oo, benim canım zaten dört yüz küsür. Zaten bu adam bize yalnız on on adamı anca vuruyoruz ha bu arada. Adam bize yirmi beş yirmi beş çakıyor. Biz ona on on çakıyoruz. Zırh alamadığımız için tabii. Ee, kaç level olduk? on iki level olduk. Tarzan reis iyi çıktı bize. Kılıç alsaydık şimdi bu çok güzel gidecekti. Duruş kodla değiştirelim bunu. Ama leveli yüksek başlatamıyoruz ki. Evet, ne oldu şimdi? Çıktık. Kaç level? on dört. Bir daha reis. Aha gitti, oyun gitti. <laughs> Arkadaşlar oyun gitti. Neyse, güzel bir oyuna benziyordu. Tabii ki de. Harika bir oyun. Ee, hatalar varmış. <laughs> Oyun kapandı arkadaşlar. İyi ki videoda kapandı. Arada durdurup devam ediyordum. Bayağı da kastık. Birinciyi yenseydik iyiydi arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar şey demek istiyorum. Bu arada şunu da beklerken çalıştırıyorum arada. Arkadaşlar şey demek istiyorum. Şimdi e, böyle efsanevi bir oyun yazmışım ben. Güzel de eğlenceli. İsteyen varsa vereyim kodlarıyla birlikte. E, Python'da böyle bir işsiz bir oyun yazmak istiyorum arkadaşlar. Böyle hani yüksek oyunlar yazabiliriz. Unity'de falan isterseniz oyun da yazabiliriz de. E, ben böyle daha fazla işsiz bir oyun olsun. Böyle online olsun mesela <laughs> bu. Siyah ekranda online oyun olsun. Yapalım, hep beraber oynayalım. İsterseniz böyle bir seri, onu da alta yazın arkadaşlar. Eski programlarımı e, bakalım derseniz E, bakabiliriz. Çünkü bende bayağı bir acemi programlarda bayağı bir program var. Mesela şunu da göstereyim size. E, yılan oyunu var. Yılan oyunu var. Tanker manker, Rus ruleti falan yapmışım. Hani onlara bakabiliriz. Böyle işsiz işsiz şeyler yapmışım. Pille mesela. Ya bir şeyler yapmışım ama ne yapmışım bilmiyorum. Bir sürü şey, Matrix varmış. Matrix neymiş? Böyle o bir sürü şey yapmışım. İşsizlik yapmışım. Neyse bunlara bakarız arkadaşlar. Böyle bir sürü işsiz programlarım var tabi. Rus ruleti falan güzeldi, onu kullanıyorduk. Ee, şey yaparız. Beğenirseniz bu seriyi buradan gideriz. İki haftalık öğrenmemde yaptığım oyun harika arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, aşağıda zaten linklerimiz var. Udemy'dir, işte Twitch'tir, e, Instagram'dır. Oralardan takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.